Evet, ikinci paragraf hangisiyle başlar diye soruyor. Baktığınız zaman çevre kirliliğine yol açan plastiklerden ve bunların çok küçük oranlarının bile aynı derecede olumsuz etkide bulunduğundan bahsediyor. 5'te ise bu mikro plastiklerin sadece doğaya değil insana da zarar vermesinden bahsediyor. Hatta altta da aynı konudan devam edecek. Yani iki konuya ayırırsak 5 ikinci paragrafın ilk cümlesi olacaktır. 26. soru zor bir soru. Yo, zor bir soru. Hangisine değinilmemiştir diyor. Yapıta hakim olan duygunun televizyona yansımadığına sonlarda veriyor bunu. Yazarın yapıtan doğan haklarının gözetilmediğini, telif hakları meselesinin çok da dert edilmedi derken bunu verdiğini görüyoruz. Edebiyatın diziler için geniş olanak sunulması zaten ilk cümlede bunu veriyor. Edebiyat dünyası için okyanus gibi ifadesini kullanması veriyor. Yapımcının edebi eserini sorumsuzca değerlendirdiğine ifadesi parçanın genelinde verilmek istenen mesaj. Yani direkt kelime olarak geçmese de metnin genelinde böyle bir şey olduğunu anlayabiliyoruz. Yabancı yapıtın yerli kültüre uygunluğuna dikkat edilmeden televizyona aktarıldığına, şurada şöyle bir ifade var. Aynı şekilde Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinin nerede şurada? Evet. Dünya Edebiyatı'nın bir tür yağma Türkiye'nin yerel tutulup hikayelerinin yerelleştirilerek dizi haline getirilmesi doğal sayılıyor artık derken uygunluğa dikkat edilmemesi değil, sadece yerelleştirilmesinden burada bahsediyor. Onun için cevap C olacaktır. Peki 27 vurgulanmak istenen düşünceyi arıyoruz. Evet, her romancının burada kendi özgeçmişine ona karşı duruşu bu kaçınılmazdır ifadesi vardı. Bununla birlikte ancak gerçek sanatçılar gerçeği okura sarsan bir yaklaşımla yansıtabilir. Yani sanatçının yönü burada herkesten farklı bir şekilde görmesi ve gördüğünü o anlatma şekli, üslubu olacaktır. Evet. Yani cevap Denizli, gerçek romancılar olmuş ya da olabilecek olayları etkileyici bir üslupla anlatırlar ifadesi o üslup farkını vermiş olacak. En doğru şekilde hangisinde verilmiştir? Tamamen felsefenin edebiyatı etkilemesi, edebiyatın felsefeyi etkilemesi şeklinde. Yani karşılıklı bir etkileşimden bahsedecek. Cevap Edirne. Felsefe ile edebiyat arasındaki iletişim vermiş olacak. Etkileşimi. Aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenendir demiş. Evet. Sonra dikkat edin, sadece ekonomi yeterli değil diyor. Bunun dışında işte iletişim, eğitimden kültür, yaşam uzunluğu, insan hakları kadar birçok grubun ölçütün de bunda karar sahibi olması gerektiğinden bahsediyor. Yani cevap o zaman hangisi oluyordu? Evet, Bursa. Gelişmişlik düzeyi belirlerken ekonomi dışında başka ölçütlere esas alınması gerektiği parçanın ana düşüncesini verecektir. Hangisine yer verilmemiştir diye sormuş. Bu sorularda ne demiştik? Adamın, yazarın sadece ismi varsa, eserin sadece ismi varsa bu sadece bir örneklemeydi. Burada tanık gösterme yoktu. Tanık gösterme olmasının burada Gogol'un bir sözüne ya da Çehov'un bir sözüne yer vermesi lazımdı. Cevap o yüzden Adana olacaktır.
Peki 31. soruya bakarsak çelişmektedir demiş. Burada dediği şey o an yaşanan acı sadece o an o acının boyutunu gösterir. İlerleyen zamanda o acı ne yapar? Biraz daha silikleşir, biraz daha kaybolur diyor. Ama Denizli'de tam tersi. Sıcağıyla ağrısı tam olarak hissedilmeyen kimi olaylar zaman geçti ağırlığını hissettiriyor. Parçadaki düşüncenin tam tersi. Yani her zaman duygunun zaman geçtikçe ters orantılı bir şekilde düşmesi söz konusuydu. Denizli burada ters bir şey vermiş. 32. Yazar kendisiyle ilgili olarak hangisini anlatmak istemiştir demiş. Bakarsanız önce bir Orhan Veli tasvirinde sadece bir hoş tip olarak görmüş. İstanbul Türküsü merkezinde gitmiş. Ondan sonra İstanbul'u dinliyorumla birlikte Orhan Veli'nin yalnız, içine kapanık karamsar yönünü keşfetmiş. Daha sonra ise Orhan Veli'nin daha başka, bambaşka yönlerini bulmaya başlamış. O zaman burada anladığımız tek şey Orhan Veli hakkındaki yargıların zaman içinde değiştiğini, onu ele alış şeklinin değiştiğini söyleyebilirsiniz. Hangisi de bu ifadeleri destekler niteliktedir? Tarihi olaylarla edebiyatın bir arada verilmesinin daha kalıcı olacağından bahsediyor.